Sevgili Nesrin, Farsça kökenli olan isminiz bir tür yaban gülü anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan, farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder ve düşünür, hayal gücünüzü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Hassas, duygusal ve kırılgan bir yapıdasınız. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İsminiz sizi duyarlı yapıyor. Bu da sizin anlayabileceğinizden veya kelimelere dökebileceğinizden çok daha fazlasını hissetmenize neden olur. Müzik ve edebiyat sevgisiyle ortaya çıkan sanatsal mucit bir yanınız var. Derin düşüncelerinizi ve duygularınızı yazarak daha iyi ifade edebilirsiniz. İlginizi çeken her şeye konsantre olma ve dikkatle çalışma yeteneğine sahipsiniz. Bununla birlikte rutin, monotonluk ve basit görevlerden kaçınmayı tercih edersiniz. Açık havanın tadını çıkarırsınız. Doğanın güzelliği ve uyumu size huzur verir. Arkadaşlıklarınızı ve çevrenizdekileri, ilgi alanlarınızı paylaşan seçkin ve hassas yöntemlerinizi takdir edenlerle sınırlamayı tercih edersiniz. Başkaları genellikle sizi anlamakta zorlanabilir. Duygularınızı içinizde biriktirme eğilimindesiniz. Onları özgün, yapıcı bir kanaldan salıvermezseniz hayal kırıklığı, ruhsal kargaşa ve acı çekebilirsiniz. Göğüs kafesi boşluğunda kalp ve akciğerlerde gerginlikten dolayı sorunlar yaşayabilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.